Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalındasınız. Bugün WhatsApp sohbetlerini iPhone'dan Samsung'a nasıl aktaracağınızı göstereceğim. İki telefonda da WhatsApp'ı açın, Samsung'da 3 noktaya, ayarlara ve artı işaretine tıklayın. Altta hesap ekle düğmesi olacak. Burada hesap eklemeniz istenecek. Sağ üstte kabul et ve devam ete tıklayın. Evet. Şimdi sağ üstteki 3 noktaya cihaz ekleye tıklayın. İşte QR kodumuz. iPhone'da QR koda tıklayın, taraya basın ve kodu tarayın. Devam ete tıklayın. Face ID cihazını bağlaya tıklayın ve QR kodu tekrar tarayın. İşte sohbetler yükleniyor. Bu kadar. Waylohr sizinleydi. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese iyi hayatlar, herkese iyi şanslar. Hoşça kalın.